Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Zikriyle kullarının kalplerini ihya edip yüce huzuruna ulaştıran, o kalpleri sırların ve nurların parlaklığıyla aydınlatan, azamet ve yüceliğinde fenaya erdiren, marifetullah yolunda sülük yapmak isteyenlere rehber kılan ve şeriat menzillerine ulaşmak isteyenlere kılavuzlar yaratan yüce Allah'a hamdolsun. <clears throat> Vaadinde sadık ve emin, edip ve zahitlerin efendisi, arif ve saliklerin önderi, müritlerin ve vuslata erenlerin vesilesi olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allahu Teala Sadat-ı Kiram efendilerimize, Gavsumuza sıhhat afiyet versin. Onların ömürlerini bereketlendirsin. İrşat halkalarını genişletsin. Bu irşat halkalarına dahil olan bizlere de merhametiyle muamele edip en son tahlilde iman selametiyle emanetimizi her birimizin teslim etmemizi lütfeylesin, kerem eylesin inşallah. Kurbanım, bu başta okuduğum bölümü özellikle son bir aydır gittiğim her sohbette özellikle okuyorum ve söylüyorum. Bu Minhecü's Seni isimli Gavs Hazretlerinin özel bir itina ile hazırlattığı kitabın ön sözündeki ilk paragraf. Niye söylüyorum? Olur da bir şekilde ulaşmamış olan varsa, Gavs Hazretleri özel bir çaba sarf etti, emek sarf etti, hocalarımız aylarca çalıştılar ve bir şaheser ortaya çıkardılar. Bu yolun edebiyle alakalı, aklınıza takılabilecek meselelerle alakalı Sadat-ı Kiram Efendilerimiz, Allah onlardan razı olsun, emek sarf ettiler, gayret ettiler, uğraştılar ve bir şaheseri bizim istifademize sundular. Bu aşamadan itibaren bütün sorumluluk bizlerin üzerindedir. Yani ben duymamıştım, ben bilmiyordum, ben görmemiştim şeklindeki bir mazeret geçerli değildir. Her mahalleye, her dergaha, her merkezi sohbet yerine, her mahalli sohbet yerine bu kitap ulaştırılmıştır. Bundan sonraki sorumluluk, gayret bizden. Allah için Sadat üzerine düşeni yapmıştır. Bize düşen bu kitabı alıp Elimizden geldiği kadar zamanımızı boşa harcamayarak o kitaptan da her akşam 10 dakika 10 dakika, daha fazla okumak isteyen de okuyabilir. Okuyup mürşidimizin bize tavsiyesi nedir? Bu yolun edepleri nelerdir öğrenmek. Allah için bunu özel olarak tavsiye ediyorum. Sohbetin konusu bu değil. Sohbetin konusu imana şahitlik eden camiler ve mescitlere devamlılık. Cami nedir? Mescit nedir? Mescitlere devamlılık nedir? Soru. El cevap. Cami Kur'an-ı Kerim'de bir yerde Cuma suresinde geçiyor. Daha çok mescit olarak geçiyor ve secde edilen yer manasındadır. Yeryüzünde ilk ibadete açılan, ilk ibadet için yapılan yer Beytullah'tır. Yani Mescid-i Haram'dır. Orayı ve çevresini, yani Mescid-i Haram'ı ve çevresini, Mekke-i Mükerreme'yi yeryüzünün anası olarak tarif ediyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ve buranın çok müstesna bir yer olduğunu beyan ediyor. Peşinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı geliyor. Çünkü şeriatın delili dörttür. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi sünnet-i seniyye. Ve bizim önümüze çıkan herhangi meselede bizim müracaat edeceğimiz birinci kaynak Kur'an-ı Kerim, ikinci kaynak sünnet-i seniyyedir. Bunların dışında bir de kıyas-ı fukaha var, fıkıh alimlerinin kıyas yapması, bir de icma-i ümmet var. Şeriatın delili dörttür dediğimiz için açıkladık burasını. Konumuz cami ve mescitler ve bunlara devamlılık. İslam dini bir cemaat dinidir. Cemaatle yaşanır. İslam dini bir cami merkezli dindir. İslam şehirlerinin tamamı cami merkezli inşa edilmiştir. Bunun birinci örneği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret ederken peşi sıra gelen insanların gelmekten vazgeçtiklerini duyduğu anda Medine'ye yaklaşık bir günlük mesafede Kuba köyünde mola verdi ve hemen orada bir arazi tahsis edildi, bir cami inşasına başlandı. Bakın sefer halindeyken bile hemen bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi de o caminin inşasında çalıştı. Yani la teşbih, Allah'a sığınarak bir amele gibi, bir inşaat işçisi gibi olması gereken neyse, ben bu dinin peygamberiyim, ben bu dini size getiren kişiyim, ben size tarif edeceğim, siz yapacaksınız şeklinde değil. Tam tersi, taş taşınacaksa taş taşıdı, Harç yapılacaksa harç yaptı. Birlikte bu işe başladılar ve bu caminin inşasında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat görev aldı. Bu aslında bu işin ne kadar mühim bir iş olduğunu, bizim aslında sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu ifade eder. Her ne kadar biz bu işin ehemmiyetinin farkında değilsek de aslında çok mühim bir meseledir. Sonra Efendimiz orada ilk cuma namazını kıldırdıktan sonra peşi sıra gelen Hazreti Ali radıyallahu anh gibi kendisine yetişmesini beklediği insanlar da geldikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldi. Medine'de de aynısı. Herkes bilir ki Efendimiz Medine'ye geldi. Önce mescid inşa ettirildi. Bu Mescid-i Nebevi 6 ay mı sürdü? Hayır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Halid bin Zeyd radıyallahu anh'ın evinde, yani Ebu Ayyub el-Ensari Hazretlerinin evinde 6 ay misafir kaldı. Bu 6 aylık sürede ne yapıldı? Önce Mescid-i Nebevi yapıldı. Mescid-i Nebevi'nin yanında bugünkü manada medrese diye tarif edebileceğimiz Ashab-ı Suffe'nin kalacağı bölüm yapıldı. Bugünkü tabirle zaten zaman içinde bu biraz sonra devamında gelecek inşallah. Bu medreseye, efendim Darüşşifa'ya, hamama vesaireye camiyle beraber komple bir külliyeye dönüştü İslam kültüründe zaten bu sistem. Sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada Medine'de bir çarşı inşa ettirdi. Kurban. Medine'de bir çarşı inşa edildi. Yani Mescid-i Nebevi'yi genelde anlatır hocalar. Anlatıyoruz her sohbette. Efendime söyleyeyim siyer derslerinde insanlara Mescid-i Nebevi anlatılır. Ashab-ı Suffa anlatılır. Ancak işin peşindeki Medine çarşısı çok anlatılmaz. Ticari mevzuya girdiği için birazcık. Halbuki öyle değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kültür inşa ederken camiyi merkeze koydu. Caminin hemen yanına bu camiyi dolduracak cemaate ve bu camiyi dolduracak cemaatin nesillerine bu dini öğretecek insanların yetişeceği medreseyi kurdu. İkinci adım. Sonra bu caminin içini dolduracak cemaatin ilmini öğrenmesi için okuyacak olan öğrencilere, o medrese öğrencilerine, bugünkü tabirle konuşmak gerekirse, bunların iaşesinin sağlanacağı bir ortam oluşması için insanların ticaret yapmasını öngördü, özendirdi, tavsiye etti. Dedi ki özellikle Mekke'den gelen tüccar sahabelere, buyurun size bir çarşı, burada ticaret yapın. İslam dini insanların zengin olmasına karşı değil. Burada ticaretinizi yapın, malınızın zekatını da sadakasını da bize getirin.
Şimdi Allah-u Teala Tevbe suresinde Allah'ın mescitlerini secde edilen yer dediğiniz zaman burası da mescit hükmüne girer yani. Secde edilen yer demek mescit demek. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yeryüzünde özel olarak ziyaret için yola çıkılacak en mübarek yer Mescid-i Haram'dır. Mescid-i Haram'da Allah-u Teala kullarına 1'e 100.000 veriyor. Daha sonra benim mescidim dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada 1'e 1000 veriyor. Mescid-i Nebevi'de. Daha sonra Mescid-i Aksa dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada da 1'e 500 veriyor. Onun haricindeki bütün mescitler birbirine eşittir. Gavsumuz buyurdu ki burası Medine'nin şubesidir. Değil mi? Menzil için. Menzil Medine'nin şubesi. Burası da menzilin şubesi. Nihayetinde secde edilen mekan mescid. Allah'ın mescitlerini Allah'a iman eden. Bak Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bizi tanıtıyor. Allah'ın mescitlerini kim yapar? Allah'a iman edenler yapar. Namazı kılanlar yapar. Allah için Allahu Teala'nın kendilerine verdiği rızıktan Allah yoluna infak edenler yapar. Allah ile arası olmayan, Allah'ın dinine iman etmeyen, getirdiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği Kur'an ile alakası olmayan adam mescit yapar mı? Cami yapar mı? Yok, yapmaz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetini, Mescid-i Nebevi ile beraber başlayan bu sünnetini bütün İslam devletleri, bizim atalarımız farz gibi kabul etmişler bunları. Farz gibi kabul etmişler ve günün şartlarına göre biraz daha güncellemişler tabiri caizse ve fethedilen her şehrin merkezine bir cami inşa edilmiş. Cami hayatın kalbine konmuş, çevresine mahalleler inşa edilmiş. Cami şehrin merkezine konmuş, çevresine medresesi, çevresine hamamı, çevresine bedesteni, çevresine darüşşifası inşa edilmiş. Bugün Osmanlı medeniyetinden kalan camilere gidin bakın, etrafında şu anda başka amaçlarla da olsa kullanılan bir külliye muhakkak vardır. Bugün elhamdülillah Gavs Hazretleri de menzilde onların birebir kopyasını, benzerini inşa etti. Allah ona sıhhat afiyet versin. Bize unuttuğumuz kültürümüzü hatırlatıyor. Allahu Teala ömrünü bereketlendirsin. Biz sorumluluğumuzun farkında değiliz. Biz Allahu Teala'nın bize emrettiklerini ayet olarak okuyoruz. Namazlarda okuyoruz, sohbette okuyoruz. İş icraata gelince mazeret beyan ediyoruz.
Hemen Bakara suresinin başında birinci sayfada Allahu Teala bize bizi tarif ediyor. Müminleri tarif ediyor ilk 5 ayette. Herkes bilir Elif, Lam, Mim diye başlayan hemen Fatiha suresinin karşısındaki sayfadaki özel süslenmiş sayfadaki o 5 ayet. Birinci ayette Allahu Teala buyuruyor ki o müminler ki, onlar ki Allah'a iman ederler. Yani gayba iman ederler. اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Müminler gayba iman ederler. Ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Namazı kılarlar. Kimi tarif ediyor? Bizi tarif ediyor. Ve مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Kendilerine verilen rızıktan Allah için infak ederler. Neye infak edeceksin? Allah'ın mescitlerinin inşasına infak edeceksin. Medrese için infak edeceksin. Kur'an kursu için infak edeceksin. Fakir fukara için infak edeceksin. Allah-u Teala bize yoktan var ettiği bize, türlü nimetlerle donattığı bize yolu da gösteriyor. Nasıl gideceğimizi de tarif ediyor. Allah razı olsun. Sadat-ı Kiram efendilerimiz de bizim ekstradan çaba sarf edip uğraşıp bir şeyler yapmamıza gerek kalmaksızın hazır bir sofra halinde, hazır bir sistem halinde her şeyi önümüze koyuyor kurban. Sistem hazır. Sistem kurulmuş. Bunun adı cami, bunun adı mescit, bunun adı dergah, bunun adı külliye, bunun adı teberru. Teberru Allah için infakın Türkçesi. Yani sizin yapmak istediğiniz Allah rızası için niyet edip verdiğiniz bir kuruşun da değeri Allah katında değerlidir. 1 milyon TL'nin değeri de Allah katında değerlidir. Bu da yine hadis-i şeriften, sünnetten örneği var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu Mute seferine çıkarırken, estağfurullah, Tebük seferine çıkartırken yazın ortasında sıcak bir zaman diliminde bir haber geliyor, bir istihbarat bilgisi geliyor ki efendim 150-200 bin kişilik bir Rum ordusu, Bizans ordusu İslam toprakları üzerine geliyor. Devlet olmuşuz. Savaşmamız lazım. Topraklarımızı savunmamız lazım. Ne yapmak lazım peki? Ordu sefere çıkacak. Efendimiz buyurdu ki eli kılıç tutan, savaşabilecek konumda olan herkes hazırlığını yapsın. Savaşa gidiyoruz. Savaşa gideceğiz ama binecek atımız yok. Kuşanacak kılıcımız yok. Yiyecek ekmeğimiz yok. Ne yapacağız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ortaya Mescid-i Nebevi'ye çağırdı bütün ahaliyi ve dedi ki Beytülmal'e yardım. Bugün bir dirhem veren 1000 dirhem vereni geçti. Hatırlayın.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bütün malını getirdiğini, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın malının yarısını getirdiğini, ben bu Ebu Bekir'i bundan bugün geçemediysem bir daha geçemeyeceğim dediği olayın yaşandığı zaman işte o zaman. Bakın o gün de varmış aynı yöntem. Güçleri birleştirme yöntemi. Allah'ın mescitlerini inşa ederken Allah'ın kulları güçlerini birleştirerek. Çünkü dönem değişti. Bir zamanlar devletler bu işi yapıyorlardı. Emevilerde, Abbasilerde, Selçuklularda, Osmanlılarda yönetim biçimin farklıydı. Efendim buraya bir cami yapılacak, şu özelliklerde yapılacak, külliyesi yapılacak, yapılıyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi biz köyden kente göçtük, geldik, önce başımızı sokacak bir gecekondu aradık. Bulduk, yerleştik onun içine, sonra aklımıza geldi. Biz Müslümanız ya, namaz kılmamız lazım. Hemen yanına bir mescid inşa ettik. Bir şekilde Allah'a şükürler olsun özümüzü kaybetmedik. Yani beşeri merkantilist ekonomik sistemin içinde kaybolduk belki ama Allah bize lütfetti, kerem etti. Rahmetiyle bizim tamamen kaybolmamıza müsaade etmedi. Tekrar bizi küllerinden yeniden dünyaya getirdi. Elhamdülillah, şükürler olsun. Yeniden 200 yıl sonra İslam coğrafyasında medrese inşa edilmeye başlandı. Konumuz camiler ama biz medreseye girdik. <laughs> Hikmeti fida. Yeniden başa döndük. Her şey aslına rücu eder kurbanım. Elhamdülillah bizler Müslüman insanlarız. Allah'ın emirlerine ittiba eden insanlarız. Allahu Teala'nın mescitleri de bizim için olmazsa olmaz. İslam cemaat dinidir. Mescit ya da bugünkü kültürümüzdeki genel adıyla cami merkezli bir dindir. Tek başına inzivaya çekilmiş olarak, toplumdan kendini soyutlamış olarak yaşam biçimini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye etmiyor. Sürüden ayrılanı kurt kapar diyor atalarımız. Allah'ın rahmet eli cemaat üzerine diyordur. Cemaat üzerinedir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki ne yapacağız kurban? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cami ve mescitlere devamlılıkla alakalı çok ciddi uyarıları var. Tamam, bugün bizim işte çalışma sistemlerimiz belki buna el vermiyor olabilir. Anlatabildim mi? Hanefi mezhebine göre 5 vakit namazı cemaatle eda etmek sünnet-i müekkededir. Şafii mezhebine göre farz-ı kifayedir. Hanbeli ve Maliki mezhebine göre farz-ı ayındır. Bu ihtilaftan kurtulmak için bile olsa namazları bir kere cemaatle kılmaya gayret edeceksin.
Eğer fırsat varsa, şartlar müsaitse, imkanlar dahilinde iş yerimizin hemen yakınındaki, mahallemizdeki camileri boş bırakmayacağız. Mahallelerimizde kocaman kocaman camiler var. Kubbeli, minareli, efendim süslü, şaşalı, içi boş. İçi boş olmayacak bu camilerin. Bu dergahları sadatlar Allah razı olsun pırıl pırıl, tertemiz, nezih ortamlar olarak inşa ettiriyor, yapılıyor. Dergah boş olmayacak mesela. Elhamdülillah bak bugün burası dolu. Normal zamanda da dolu olacak. Yani mahalledeki dergahta, mahallenin etrafında efendim 150-200 tane sofi varken o mahalledeki dergahta 10 kişiyle hatme yapılmamalı mesela. Anlatabiliyor muyum? Sorumluluklarımızı hatırlatıyorum. Önce kendi nefsime. Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, şu namaza gelmeyenler var ya, yerime birini tayin etsem de çıksam şunların evlerini tek tek tespit etsem de yıksam evlerini başlarına. Medine'de Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam. Bir rivayet, diğer bir rivayette hani yıksam evlerini başlarına, evlerini yaksam diye tercüme eden de var. Rivayetlerde, hadis-i şerifte böyle geçiyor. Şimdi kulağımızın dibinde, ayağımızın dibinde cami, <clears throat> kocaman cami, bangır bangır ezan okunuyor. Camide kimse yok. Hocam çalışıyoruz, işimiz gücümüz var. İmkanlar dahilinde. Bulunan ilk fırsatta o namaza katılınmalı kurban. Şartlar müsait değil. Fabrikada çalışıyorsun, gidemiyorsun. Müsait olduğunda akşam namazına git, yatsı namazına git, sabah namazına git, gidebildiğin kadar. Gitmeye gayret edelim. Namazları camiye gidemiyorsak en azından burada, evde ne bileyim bir şekilde cemaatle kılmaya gayret edelim. Devamlılık esas. Ama bir sahabe var. Radıyallahu anh, ismi şu anda aklıma gelmedi, burada yazılı ama <clears throat> geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Resulallah dedi, benim evim mescide çok uzak ve bana yolda mihmandarlık eden kişi de bana sert davranıyor. Yani ben gözlerim görmüyor. Mescitten buraya gelirken elimden tutup da beni mescide getiren kişi bana iyi davranmıyor. Bana müsaade eder misin ben evde namaz kılayım? Bakın adamın bugünkü bizim penceremizden baktığımız zaman geçer bir sebebi var yani. Anlatabildim mi? Adamın gözü görmüyor yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ezanı işitiyor musun? İşitiyorum ya Resulallah. O zaman davete icabet et. Davet kimin daveti? Davet Allah'ın daveti. Allahu Teala beni muhatap kabul etmiş.
Seni, beni, bizi muhatap kabul etmiş, huzuruna çağırıyor. Daha büyük nimet var mı? Yok. Bu zamanın Müslümanlarının en büyük eksiklerinden bir tanesidir bu cemaate devamsızlık. Cami evinin önünde, arada şu kadarcık bir sokak var. 5 vakitte bir vakit bulamıyoruz. Cami uzak hocam. Cami işte şöyle hocam, işte böyle hocam. Her birimizin bir mazeretimiz var. Bu mazeretlerin Allah indinde geçerliliği yok. Bu mazeretler tamamen bizim nefsimizin kendi kendine avutmasından ibaret. Ben işte falancanın olduğu dergaha gitmiyorum hocam. Niye? Sebep ne? Birbirinizin ümüğünü mü sıktınız ya? Yok. Dert nedir yani? Kim kime küstü de, kim kimin malını paylaşamadı da dergaha gelmiyor. Gelmiyoruz yani. Sebep ne? Neyi paylaşamadın? Kocaman dergah bak. Sadat-ı kiram Allah razı olsun. Ömrüne bereket versin. Ne güzel yerler yapıyor. Biz bu yola ilk girdiğimizde okuyacak kitabımız yoktu ya. Şimdi bak bin küsür tane kitap var. Sohbetler hazır geliyor. Pırıl pırıl tertemiz ortamlar, biz gelmiyoruz. Bu bizim hastalığımız kurban. Camiye devamsızlıkta, dergaha devamsızlıkta bizim hastalığımız. Hasta olduğumuzu kabul edeceğiz. Tedavinin yarısıdır hasta olduğunu kabul etmek. Hasta olduğumuzu kabul edeceğiz. Tevbe edeceğiz. Mürşidimiz bak burada. Allah razı olsun. Ayağımızın dibinde. Gidip tevbe edeceğiz onunla beraber. Ondan sonra da yeniden mescide devamlılıkta, camiye devamlılıkta, dergaha devamlılıkta gayret edeceğiz. Bu ömrün ne zaman nerede biteceği meçhul. Hiç ummadık bir yerde, ummadık bir şekilde murt gitmek var, Allah korusun. Allah muhafaza buyursun. 5 mutlak kayıptan biridir kişinin nerede, ne zaman, ne şekilde öleceği. İman ile ölmek için dua edeceğiz, gayret edeceğiz. İmanlı insanların olduğu yerlerde bulunacağız ki hasbelbeşer. Bir arkadaş dedi ki hoca cebinde namaz takkesi taşı. Tesbih taşı dedi. Niye dedim kurban? Nüfus kağıtlarında artık dini İslam diye bir hane yok dedi yani. Olmadık bir yerde ölürsen, seni tanıyan insanların olmadığı bir yerde ölürsen senin Müslüman olduğun meydana çıksın. Bizim kimliğimiz mahşer meydanında da abdest azalarımız, alnımızdaki secde izi burada da. Böyle olmalıyız. Böyle olmalıyız yani. Abdest azalarımızın izi, alnımızdaki secde izi burada olsun. Niye evde kılalım yani namazı? Niye dergah dururken evde yapalım hatmeyi?
Allah için camilere devamlılık, mescitlere, dergahlara devamlılık bizim olmazsa olmazımız olmalı kurban. Rabbim bu konuda gayretimizi artırsın. Aslında sohbet uzun ama burada bugün akşam ekstra bir çalışma var. Heyetteki abilerimizden de Allah razı olsun gayret ediyorlar. Rabbim bizim de gayretimizi artırsın inşallah. Hepimiz hep beraber elimizden geldiğince, bakın herkesin hizmeti farklıdır. Kişinin durumu gayet iyidir, elverişlidir. Efendim maddi destek sağlar. Kişinin maddi durumu yoktur, bedeni destek sağlar. Kişinin ikisi de yoktur. Anlatabildim mi? Yaşlanmıştır, pirifani hükmündedir, dua ederek sağlar. O sefere gidemeyenler de vardır. O sefere gidemeyenler de dua ordusuydu kurban. Anlatabildim mi? Her birimizin ayrı ayrı görevlerimiz var. Bu görevlerimizin farkında olarak hiç